Sen de evi boşaltmışsın, adamlar haciz mi geldi diye sordular.
Hadi canım.
Bülent atladı, ablam evi değiştiriyor diye.
Asıl bombayı bilmiyorsun, Bihter'i gördük. Sizin mantıcıdaydık. Ben arabadan cüzdanımı almak için çıktım. Bir baktım Bihter. Seslendim. Duydu bir an, durdu ama... Ama duymamış gibi bindi arabaya gitti.
Aa, neden?
Bilmiyorum işte.
E niye konuşmadı peki?
Sen dedin işte, herkes bir tuhaflaştı.
Aa Matmazel.
Merhaba.
Ne oldu, birkaç gün gelmeyeceğinizi sanıyordum.
Erteledim.
Ay, çok sevindim.
Bihter kadrosunu doldurmaya meğer ne hevesliymiş.
Ya söyleme öyle.
Söylerim. O ne havaları öyle aynı Bihter gibi küstah küstah bağırmalar.
Hey hey, doğru konuş.
Kes sesini şimdi, senden hırsımı çıkarmayayım.
Cemile.
Bihter Hanım hala bu evin hanımı. Arkasına laf söyleyemezsin.
Nerede hanımın? Hani? Nerede?
Cemile.
Bence sen de biletini şimdiden hazırla. Eğer Bihter Hanım dönmezse bu eve Firdevs Hanım'la çantalarınızı elinize alırsınız.
Terbiyesiz.
Aa, terbiyesiz sensin!
Bana bakın ya, ne yapıyorsunuz? Ya dursanıza.
Ah, öldüreceğim seni!
Cemile, Katya! Aa, yapmayın!
Aa, aa,
Cemile ne yapıyorsun?
Yeter! Cemile, Katya! Ne oluyor burada?
Neler söylediğini duymadınız. Bihter Hanım'a hakaret ediyor.
Aa, aa.
Etmedim. Durumu söyledim.
Yeter! Bu ev sizin iş yeriniz. Bu davranışınız asla kabul edilemez.
Ama Matmazel, sö- söylediklerini duysaydınız.
Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Zaten gördüklerimden utanıyorum.
Ben de.
Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama saygı göstermek zorunda. Özellikle de işverenlerine karşı sadık olmak zorunda. İkiniz de cezalısınız. Bu ayki maaşlarınızdan kesilecektir.
Aa, benim bir suçum yoktu.
Şimdi herkes işinin başına. Bu evde bir daha böyle bir şeyin olmasını istemiyorum. Olursa sizi de sorumlu tutarım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Bir daha olmayacak.
Biz hazırız taklım.
Tamam.
Bülent Bey'i bekliyoruz.
Behlül'den daha süslü oldu.
Hı.
Dışarı çıkmak istemiyorsan evde de yiyebiliriz. Kokteyl ortamı hazırlarım size.
Hayır, Bülent'e söz verdim, çıkalım. Ee, Firdevs Hanım da geliyor değil mi?
O akşam yemeğini Çetin Özler'in jetinde yiyecek gibi görünüyor. Viyana'ya gidiyorlar bu akşam.
Bihter Hanım gider gitmez aşağıdakilerin bile tavrı değişti Firdevs Hanım. Çok gücüme gidiyor. Bugün söylenenleri bir duysaydınız.
Aşağıda ne konuşulduğu beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Bunları duyup onlara karşılık vermek bile onlara değer vermek olur.
Ama öyle bir havada ki herkes. Sanki Bihter Hanım bu eve hiç dönmeyecekmiş gibi davranıyorlar.
Kim herkes? Mutfak takımının cezasını Bihter döndüğünde verir. Bir anda kapının önünde buluverirler kendilerini. Ben kale bile almam.
Bihter Hanım dönecek mi gerçekten?
Jöle falan sürmedim.
Peki bu dikenler ne?
Bir saniye dur bakayım sürdü mü sürmedi mi?
Vakit geldi mi?
Birazdan çıkacağım.
Seyahate çıkıyormuşsunuz.
Evet. Birkaç gün dinlenmeye ihtiyacım var.
Hmm. İyi yolculuklar. Çetin Bey'e sevgiler.
Söylerim.
Hiçbir şeyi düşünmeyin sakın. Döndüğünüzde bol bol konuşuruz.
Bir şey istersen ararsın.
Ararım tabii.
Çok uzatmayın tatili.
Tamam. Sen de kendine iyi bak.
İyi yolculuklar.
Bu arada yeni haberleri duydum. Evlilik tarihini erkene almışsınız. İyi şanslar.
Görüşmek üzere.
İnince arayın. Yemekten dönmüş oluruz.
Tamam.
Hoşça kalın.
Güle güle. Ben de seni arayacaktım.
Tekrar kendine gelmeden önce birkaç saniye.
Havaalanında mısın?
Hayır, birazdan çıkacağım. Çetin'i bekliyorum.
İyi yolculuklar.
Sağ ol bir tanem. Aynur Hanım nasıl?
Bu David'i hiç rahatsız etmiyor. Güney Afrika köpek balıklarının Valhalla'sı durumuna gelmiş.
İlaç verdi doktor, oturuyoruz.
Kendini kaptırma.
Bihter'den haber var mı?
Yeni bir haber yok. Sen ara sıra yokla.
Konuşmaya karar verdiğinde o arar.
Yapma. Yalnız bırakma kardeşini.
Bilimsel bir açıklaması.
Bihter'i düşünecek halde değilim anne, özür dilerim. Hadi neyse, sana iyi yolculuklar.
Bu David'i hiç rahatsız
Teşekkür ederim.
Yıldır.
Yorum yok.
Çok heyecanlıyım. İlginç olacak değil mi?
Ne oldu?
Teşekkür ederim.
Rahat mısın?
Hayal mi gördüm yoksa Adnan Ziyagil gerçekten buraya geldi mi?
Geldi. Senin için endişelendi üstelik.